Merhabalar arkadaşlarım. Yeni bir güne Bismillah dedik, başladık. Günümüz çok güzel geçsin. Güzel haberler alalım inşallah. Ben de sizler de şöyle bir kendime geldim. Ortalığı toparladım. Ondan sonracığıma hemen mutfağa geçtim. Yemekleri hallettim. Göstereceğim şimdi size. Çayımı da kaynattım. Şimdi tekrardan bir ısıtayım. Kahvaltı masamı hazırladım. Hazırlanıyorum ve Bursa'ya gidiyorum. Söylemiştim size kuaför randevumu aldım. Yine aynı şekilde Mehdi'den aldım arkadaşlarım. Diğer kuaförler çok fazla, aşırı fazla fiyat istediler. Hepsini anlatacağım. Ama birazcık da böyle acelem de var. Bir taraftan kahvaltımı yaparken editimi yapacağım. Dünkü videonun editini yapıp bugün için paylaşacağım. Bugün de günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Dün toplulukta çok hoşuma giden bir duayı paylaştım. Sizler de geri dönüş yapmışsınız. Allah'ım dualarımızı kabul eylesin. Hayırlısını kabul eylesin. Şimdi yemekleri göstereyim. Sonra kahvaltımı yapıyoruz. Dışarı çıkıyoruz. Şimdi ilk önce çayımın altını kapatıyorum. Ocağı da silip öyle çıkacağım. Ocağı bu şekilde bırakmak istemiyorum. Etli patatesin de hemen altını kapatayım. Şöyle birazcık suyu fazla olmuş. Ben böyle helimli helimli daha çok seviyorum. Biraz böyle koyu kıvamlı. Bu şekilde yaptım. Mustafa da seviyor. Şöyle üstünde bir silerim. Akşam zaten tencereleri ben başka bir tencereye boşaltacağım. Burayı toparladım. Çamaşır suyu böyle yaptım burayı. O tamam. Bunun da tenceresini aktarmadım. Dediğim gibi akşam yendikten sonra küçük tencerelere ben mutlaka boşaltırım. Mercimek çorbası. Kemik suyu koydum. Şu kemik suyu, tavuk suyu var ya, süper oluyor böyle elinizin altında olduğu zaman. Ve salçalı makarna azıcık Emre yedim. Bugün Mustafa geliyor. Dedim çocuğum okuldan geliyor, yemeksiz kalmasın. Şöyle güzel yemeğini yesin. Onun sevdiği şeyleri yaptım arkadaşlarım. Aslında bir de Mikail'e desem azıcık bir döner mi alsa babası. Bakayım bir söylerim ona. Şimdi havada soğuk. Balkon kapısını kapattım arkadaşlarım. Bakayım vaktim kalırsa balkonda yıkayayım ama bilmiyorum, yarın da yıkayabilirim. Bir aklımda. Bu da vakit kalırsa. Kahvaltı masam da bu şekilde hazırladım. Şimdi kahvaltımı yapıyorum. Görüşürüz. Evet, Mehdi toprağa geldik. 5 dakikada geç kaldım. Selam. Biz başladık. Yoğun omre olacak kızlar. Bakalım, ilk önce fön çekiyorlar. Sonra başlayacağız. Mehdi Bey.
Selam gençler. Şimdi sonucu ben de çok merak ediyorum. Eğer baktık hoşumuza gitmezse bir tık herhalde renk değiştirilecek. Ben niye bugün böyle kekeliyorum? Şöyle kızlar. Hadi bakalım.
Gözleriniz renkli çünkü yani açıklar da gidiyor.
Hı hı. Yok şu an gözüme...
Yadırgamadınız değil mi? Evet.
Hayır hayır.
Önemli olan o zaten.
Baksana. Ama ben sizin fikrinizle.
Evet, bir bakalım beraber.
Aha, tamam. Yanarım yanarım saçları kestireceğim. Bu boya yaptırdıktan sonra.
Nasıl yani? Düğünden sonra mı?
Evet kestireceğim.
Kısa mı?
Aha.
Biraz kullanın ya. <laughs>
Çok zor ya. Aşırı dökülüyor.
Çok yani sarılar gidecek kadar kısa kestirmeyin o zaman. Daha böyle ara boyda.
Aha, sizinki gibi.
Evet, daha modern olur hani en azından.
Aha, aynen. Sonra zaten gelirim bir dip boyası yaptırırım.
Ha, onu atarız tepelerine falan hani az kalırsa sarılar.
Aha, aynen. Vallahi iyi hissediyorum.
Değil mi? Yadırgama yoksa önemli olan o. Yani böyle çok hani değil mi? Şey olmadı daha falan böyle bir düşüncede kalmadık yani.
Sizce? Yani sarışın, sarı istedim.
Yani sarı yakıştı size. Canlı durdunuz. Gözünüz açık renk olduğu için zaten renkli yakışıyor yani. Teniniz müsait. Ama hani alışırsınız alışmazsınız orası kullanabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yakışmasına yakıştı.
Ne de gitti ama.
Evet.
Ha?
Yakışmasına yakıştı. Evet. Hemen karar vermek zorunda da değilsiniz.
Ne kadar değil mi? Şey oldu kızlar.
Evet.
Bakın.
Daha canlı durdunuz.
Şimdi bu birkaç kere yıkandığı zaman da saç yerine oturur herhalde.
Evet. Düğün ne zaman?
Bu pazar.
Bu pazar. Alışamazsanız düğünden sonra konuşuruz. Sorun yok.
Hı hı. Ne diyorsunuz?
Ben kalsın diyorum. Karışım olur. Yani düğünde böyle sarı sarı kalsın.
Kalsın mı?
Valla.
Alışamıyorum hatta ben de elimi görüyorum. Çok güzel oldu.
Yo hayır. Bir açık geldi.
Yani bir anda koyudan geçince doğru.
Yüzüklerin Efendisi'ne bir tane bir kız vardı ya, sarı bir kız. <laughs>
Yok, bu saçı sana da şey olur zaten.
Ha.
Güzel oldu. Güzel oldu.
Düğünden sonra zaten kestireceğim diyorsunuz.
Ha, kestireceğim.
O yoğunluk zaten gitmiş olacak o zaman.
Aha.
Ama ben bu yoğunluğu seviyorum mesela.
En azından daha avantajlı olur.
Yakışıyor.
Evet.
Fondöteni çok beğendim valla.
Arkadaşlarım yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kırıcı yorumlar yapmayalım. Ben şu an alıştım, alışıyorum. Evet, eskiye nazaran bu sarı daha bir yoğun oldu. Yoğun bir ombre oldu, açıcı oldu. Sonra açıcı kullanıldı. Sonra cila, sonra başka bir şey var mı işlem?
Geçişte tonlaması yapıldı.
Heh, böyle. Mehdi Toprak FSM'ye geldim. FSM'nin oradaki. Herhalde başka şubeleri de var. Bildiğim kadarıyla Bursa'da değil mi?
Nerede yapıldı? İsim değişikliği yaptık sadece.
Ha, isim tamam.
Şu anda tek burada Mehdi Toprak.
Tamam. Tavsiye ederim. Gönülden tavsiye ederim. En azından beğenmediğiniz zaman bile kolaylık sağlıyorlar. Kimileri biliyorsunuz benim başıma geldi. Hiç oralı bile olmamıştı biliyorsunuz. Bir şey yaşamıştım İnegöl'de. Güzel oldu ya. Şimdi makyajım falan da yok ki, birazcık böyle soluk duruyor. Şimdi en son tam bitsin. Şöyle arkasını falan da göstereceğim size. Evet, şöyle göstereyim size kızlar.
Fark ettim, yere fark ettim.
Kızlar, şimdi fileye geldik. Buranın yumuşatıcısı çok güzel. Ama bizim orada maalesef o yumuşatıcı ikidir baktım. Hemen bitiyor beyaz olan. Ayşenurlar kullanıyor. Kokusu çok güzel. Şimdi varsa yine alalım dedi. Hani stoklayalım. Ay. Emre, bizim avokadolar hala yumuşamadı. Hadi.
Var var, küçüğü var.
Ha? Şöyle yumuşatıcı olan kısma bakayım. Ha? Ha, bakacağım. Şunlara bir bakayım. Tahinli yaprakmış. 54,90. Meyveli kurabiye. Grisinler. Ay şu kurabiyeyi yapacağım kızlar. Çekirdek alayım.
Filenin çok güzel. Bakayım başka. Bu neymiş? Mehmet Reis. Üzümlü kurabiye. Hep ekşi mayalı var ya. Şey yok. Zeytinli yok.
Geçen Emre almıştı ya, içi şeyliydi. İster misin?
Ha, yok.
Vallahi bak.
<clears throat> Yok yok.
Kahvenin yanına güzel gider.
Yok yok.
Ay, çok kapat.
Başka ne varmış burada?
Bembeyaz rengi.
Börekler de var. Simit de varmış burada. Şöyle bakın, siyez ekmeği var. Köy ekmekleri 34,50. Yalnız şunlar güzelmiş. Geçen gün keşfette gördüm. Bir tane birisi bayağı bir met ediyordu. Fiyat olarak da tuzlu. Bu da çavdar. Yani ekşi mayalı baget. Şunu alayım. Bir de şunu alayım. Arkadaşlarım yumuşatıcıdan çocuklar aldı hemen iki tane. Ben de bir tane aldım. Dur size de göstereyim de tekrar. Nerede? Ha bakın. Hemen bitiyor. Şunlar böyle kalıyor ama bu sıra bitiyor. 78,50 kullanın. Bana diyeceksiniz Aysun gerçekten çok güzelmiş. Mustafa'ya ne alayım? Teyzeleri. Aslında glutensiz cipsler de varmış. Şunu alayım. Hem de fiyat olarak da güzel. Çeşnili seviyor. Sonra acılı var mı? Yok. Şundan iki tane alayım. Patlamış mısır da var. Yemeğini yemiş kuzum. 27,90 ya, uygun. Acılı. Yo, domatesli. Dur bakayım bu neli? Baharatlı. Ha. Tamam. İki tane de bundan aldım. Siz bir şey... Tuzlu. Tuzlu, tuzsuz. Aa, çiğ kabak. 69. Çekirdek. Aa, tamam. Heh.
Dubai çikolatası yapsana.
Dubai çikolatası mı?
Bizim canımız çekiyor ya. Ne böyle %179 lira.
Yok, şurada şeyini gördü de.
Nerede? Şöyle 4 tane aldım.
Ne kadar güzel yapıyor.
Tamam ben ama.
4 tane aldım. Çekirdek çıtlar mısın?
Bunların bu şeyi çok güzel ya.
Büyük.
Ben çekirdek mekirdeği sevmiyorum. Bak.
Bir de şunu aldım. Ha, istiyor musun onu?
Yok ya, yemiyorum ki ben.
Tamam. Nerede fıstık ezmesine kadar? Ay onlar çok pahalıya denk geliyor.
Gerek.
Bu ne? Kız vallahi insanlar hemen fırsatçı.
Ve içindeki böyle şey değil zaten. Sıvı gibi bu.
Ya Dubai.
Onun içindeki sıvı gibi değil ki.
Bak kendi şeyi çıkarmış 93 lira.
Ama ne içindeki şeye bakman lazım.
Bakıyorum.
Bu Dubai çikolatası yok mu hiçbir markette?
Oğlum şeker var oğlum.
Kalem sarma. Şunlar acayip lezzetli. Çok güzel onlar. Karışık neymiş bu? Ha, böyle kuru meyve. Onlar çocuklar için yavrum.
Vallahi.
<laughs> Sen büyüdün. Barilla. Ha, şu Pasta Villa. Bunun makarnasını bir Pasta Villa 500 gram, 400 gram 49 TL. Dur.
İyiymiş bu arada.
Ha, bundan şey yapayım ben. Şöyle yemek. Şimdi kızlar ne aldım? Tam çıkarken fırından bir koku geldi. Ekmek kokusu. Zeytinli, kekikli ekmek çıktı. Ondan aldım sıcacık şu an. Çavdar ekmeği aldım. Normal baget ekmeği aldım. Şundan aldım. Çekirdek aldım. Kurabiye yapacağız. Cips aldım Musti'ye. Çekirdek. Aynen öyle. Yumuşatıcım da orada. Şimdi Ayşenur yerleştiriyor.
Çok güzel bir soru. 1 lira çıkacak.
Bu bana yeter.
1 lira var mı Ayşe?
Çünkü çok ağır oldu.
100 lira gitti.
Siz Madame Coco'dan mı aldınız?
Yok, biz Zala'ndan aldık.
Ha.
Makyaj şey dedim ya, bunu göstereyim.
Bunu mu aldın? Kaç çekmece? 3. Aa, her şey oluyor mu güzel?
Evet, altta bölmeli çekmecesi var en altta. Kolyelerimi çok güzel ayrı ayrı koyabileceğim. Yukarıda yüzüklerim, şeylerim ve iki tane de zaten Emre'nin saatlerini koyarım.
Ha. Aha.
Yani tam bize göre o şey makyaj masasının üstüne bir de kahve köşesine şey aldım.
Bir bakarım da.
Şu ikisini aldım. Benim o kahve köşem gelecek ya, onlara tam uyacak. Vakumları çok güzel.
Ha, tamam tamam. İyi, bunlar hava da almaz. Kilitli ya.
Bayağı vakumlu zaten.
Hı hı, tamam.
Bu hepsi.
Biri yazmış ki Aysun abla yorumları kapattı. Ne olur Ayşenur ablanın evini görelim. <laughs> Dedim olmaz kesinlikle. Hani ne zaman izin verirlerse o zaman. Çok güzel oldu kızlar. Mutfağı, her yeri. Yalnız bu evden taşındıkları zaman büyük bir eve taşınmaları <laughs> lazım, o var.
Evet, aslında bir odamız çok büyük. Biz sadece orasını yatak odası yaptık ya.
Evet evet. Oğlum ne yaptın yavrum?
O bu çocuk var araba kullanırken böyle şeyim kalbim ağzıma çıkıyor.
Mesela bak bu yemek masasında örtüler oluyor ya, onlar için falan baktım. Dağılmadım da modellerine baktım.
Ha tamam tamam.
Porlar'dan.
Vereyim mi oğlum para? Vereyim dur.
Ver bakalım.
Mikail'i çağırıyoruz. Hadi gel diyoruz hani çay içelim. Yok diyor, dizi izliyorum.
Gelmiyor.
Geldi mi?
Aa, gelmiyor. Ama ne yaptın?
Bugün hangi dizi var ki?
Gelmiyor mu?
Arka sokaklar.
Aa, Mikail Allah aşkına tarihi şeyden geçmiş diziyi ne yapıyor? Kızlar aldıklarımızı şöyle kurabiye falan aldık yani fileden.
Bir bak bakalım annem şeyin markasıymış.
Ekmek onları hemen masaya kurdum.
Filenin. Tat bakalım nasıl bir şey.
Zaten salçalı makarna yaptım.
Tiksineli bayağı oldum ya.
Ayşenur bile bile alerjisi var.
Tiksineli bayağı oldu ha.
Artık canım çekti dedi. Kabarırsan da <laughs> acile giderim yine vurdururum dedi.
Kızarmadı yani. Yağlamış o.
Onlar hemen başladılar yemeklerini yemeye.
Seni sanıyorum.
Ben de saçlarıma alışmaya çalışıyorum ama beğendim.
Üf, çok koktu kız. Yemiyorum yemiyorum. Tiksinmek kokusu ya.
Yani tam sarışın olmak istiyorum dedim ya. Tam böyle yapmış. Ayşenur da beğendi, Emre de beğendi. Mikail biraz güldü beni görünce.
Güzel.
Mustafa sen beğendin mi?
Neyi?
Saçlarımı.
Hayır.
Yağ bak.
Neden?
Yağ.
Garip durmuş.
Nasıl garip?
Ben sapsarı bekliyordum. Orada niye siyah var ki?
Kokuya bak.
Ama şu ombre yapıldı.
<laughs> Canı çekiyor değil mi?
Ombre ne?
Ha?
Ombre ne?
Öyle bir isim koymuşlar. <laughs> Çayımızı içelim. Şöyle birazcık keyfimizi yapalım. Ondan sonra artık videonun devamı sabah gelir büyük bir ihtimalle herhalde. Bir de bir aşırı bir üşüme tuttu beni. Felaket. Ama şimdi birazcık daha iyiyim. Hatta Emre'nin montunu aldım. Kızlar neyse çayları götüreyim. Yoğurdu kaldırayım mı?
Ne
Ver ver. Sen bir şey istiyor musun?
Yok.
Ha, cipsine kavuştun. Mikail. Şimdi kapanışımızı yapalım. Dün zaten neredeyse günümün, dur şöyle yapayım. Günümün tümü kuaförde geçti. Belki bana alışamayacaksınız hani bu saç rengine. Belki bazılarınız hani soluk gösterdi filan cildinizi diyeceksiniz. Ki genelde bu saçlara makyaj çok yakışıyor. Şeyi fark edemedim onlar da şurada bir boyalar kalmış ufak tefek ama gider inşallah. Aynen bakın şöyle tam istediğim sarı tonda oldu. Mikail de diyor ki dün akşam kayınvalideme, kayınpederime gösterdim. Kaynanam çok beğendi. Kayınpederim de <laughs> çok beğendi. Sonra kaynanam diyor ki kız diyor senin saçın diyor bu kadar uzun muydu? Vallahi anne ben bu kadar uzun yani demek ki hep sürekli fön çekmiyorum işte. Biliyorsunuz ben öyle çok süslü püslü değilim. Aslında süslü püslü çok seviyorum. Bunu ayıracak vaktim olmadığı için hani yapamıyorum. Normalde aslında önceki Aysun çok süslü püslüydü. Şu an işe dal, mutfağa dal, koşuşturmaca derken kendime hiç vakit ayıramıyorum. Maalesef arkadaşlarım. Yardım eden de yok evde. Her şey bana bakıyor. Sizin de öyledir. Böyle eşleri yardım edenler tabii ki sizler daha şanslısınız.
Ama ben de iyi götürdüğümü düşünüyorum. Tek başıma 3 kişiyle, 3 erkekle. Valla yapabildiğim kadar yapıyorum, ediyorum. Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı alayım. Gülsüm bana şey demişti. Gülsümcüğüm merhaba. Geçen boyattığımda. Yani biraz daha böyle yoğun yaptırsaydın, hani sarılar daha bir belli olsaydı. Bak Gülsümcüğüm. <laughs> Ve böyle birkaç kişi daha yazmıştı. Daha yoğun. Daha yoğun oldu zaten. Yoğun ombre dedi. Hiçbir şekilde böyle hani şey istediğim gibi oldu. Benim içime sindi. Tabii ki bir makyaj. Şöyle çekeyim, bir makyaj. Ondan sonracığıma daha bir farklı gösterir. Ama gerçekten çok hoşuma gitti. Şimdi ben kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kullanayım saçlarımı. Güzel saçlarımı. Şimdi de kestirmeye kıyamıyorum. Mikail diyor ki kestirme diyor, biraz böyle kullan. Vallahi ben de kıyamıyorum ama şöyle birazcık kestirsem iyi olur. Oradaki kızı diyor ki ya bu kadar para verdim, birazcık böyle kullan filan. Yani çok da böyle hani çok kısa kesme, tam böyle daha modern bir kesim güzel olur. Bakalım. Şimdilik böyle. Yelda okey dedi, moralimi bozmadı. <laughs> Öyle, hadi bakalım kızlar. Çok uzamış saçlarım. Bakalım yorumlarda ne diyeceksiniz. Hadi görüşürüz. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Happy puanlamalar için de çok teşekkür ediyorum. Happy puanlamasını unutmuyorsunuz. Gönülden seviyorum hepinizi. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki sizlerle yolumuz kesişmiş. Yeni gelen arkadaşlar da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum. Hadi görüşürüz.